Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kendi kanalım ve Erdem abim, yani bana YouTuber olmayı öğreten ve Milyoner Tycoon Part 1 ve Milyoner Tycoon Part 2'de sesi duyulan kişi, yani Erdem abimin videolarına bakacağız. İlk önce benim videolarımdan başlıyoruz ama VS videolar da var. Şimdi ilk olarak benim VS'lerimden başlayalım. Az önce 5 dakika önce paylaştım. 0 dakika önce paylaştım.
You're not the one when it's said and done. It's okay, baby, nothing really lasts forever. But now.
Şurada. Tamam. İyi. Şimdi sırada Knuckles vs Metal Emi. İlk vs videom. Ve sessiz arkadaşlar. Nedense sesini çıkmamış. Çıkmamış lan sesi. Şey, ilk başta 57 57 50'likti. 57'likti, ben o 57 kaldım. Kazanan beraberlik arkadaşlar. Her zaman beraberlik kazan. Şimdi shortslarımda sıra. Ama Erdem abimin shortslarına bölüm bölüm bakacağız. Neden? Çünkü kendisinin 500 tane falan videosu var. Yani bu 400 videonun da bir 4 500 videonun da 480'i falan short videolar. O yüzden bunun VS'leri ve shortslarına da ilerleyen günlerde bölüm bölüm bakacağız.
Charge Kermit the Frog margaritas? Yeah, I heard she got a man, homie. Yeah.
We so. Dun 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 dun.
You better run it, run, it's up to you, baby.
What? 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 What?
İki tane video telifi hakkı talebi bunda Dark Silver videom ve Hyper Shadow videom bu. Singular. Bu çok kötü bir video oldu ama nasıl like attığınız için teşekkür ederim. Bakın bu videomuzu bakar mısınız? Bütün videolarımı CapCut'tan yapıyorum. Siz de Play Store'dan ve App Store'dan CapCut yükleyebilirsiniz.
First things first, I'ma say all the words inside my head.
Ve eğer bu videoları nereden çektiğimi bilmiyorsanız AZ tabii
I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh. First things first, I'ma say all the words inside my head.
Sonic Speed Simulator 1'de Sonic Speed Simulator videomda ilk videomda ama ilk Sonic Speed Simulator videomda
I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh. First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh.
videomda size AZ Screen'i göstermiştim.
First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been.
Milyoner Tycoon Part 2'de ise Erdem abimin gittiği zaman size CapCut'ı göstermiştim.
Oh, ooh. First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been.
Doğru duydunuz.
Oh, ooh.
Evet, aynen bu şekildeydi. Bunu bilmiyorsanız gidip o videoları da izleyebilirsiniz. Aynen bu kanalda. Wow. Ve daha sonra formsuz edit. Doğru duydunuz. Formsuz edit. Bu benim ilk gündeki son video. Classic Sonic Games. İğrenç iğrenç.
Hey, uh-huh. Yeah, I'm a bad boy doing good things.
Telif hakkı yedim ya.
Got a lemonade with chicken wings.
9 gün.
With a
Sadece YouTuber olmaktan 9 gün sonra telifi yedim.
hey, uh-huh. Yeah, I'm a bad boy doing good things.
Hadi ne 9'u be?
Got a lemonade with chicken wings.
Dün telifi yedim ben.
With a
8 sonra telifi yiyen çocuk.
hey, uh-huh.
Yani YouTuber olduktan telifi yemek direkt sonra telif yemek cidden
Yeah, I'm a bad boy.
Bu arada videolarda söylemeyi unutuyorum. Bu videolara kanalıma abone olun isterseniz ama. Kesin abone olmayacaksınız biliyorum. Kesin zaten abone olan da 3 abone gelir. Neden? Çünkü 22 aboneyiz biliyorsunuz ki. 25 abone. Yeah. Şu an benim aslında hedefim 30 ama 25'e ulaşımım zaten düşük. Çünkü şu an sizden 25 like'a kadar geldim. Ve aynı zamanda bu videoya 5 like gelse yeter arkadaşlar. Hiç like getirmiyorsunuz. Yani gerçekten siz bir kandırıcısınız. Yani like atın ya beleş beleş arkadaşlar. Birazcık like atın yeter. Yani şu videom gibi birazcık like atın yeter ya. Bir de abone olmayı unutmayın kanalıma. Mesela ama ben Erdem abim gibi gelişmek istemiyorum bu arada. Size söyleyeyim onu. Neden? Çünkü Erdem abi 11 aydır YouTuber. 11 aydır YouTuber, aynı zamanda da 400 abonesi var. Ben 9 gündür YouTuber'ım. Şu an 22 abonem var. Siz de beni desteklemek istiyorsanız abone olun, like atın arkadaşlar. Beleş. Bakın arkadaşlar zaten çok abone gelmediği için de telif yiyorum sizin yüzünüzden. Hem de iki videoya telif yedim. Tamamdır. Benim şeylerim bitti. Şimdi sırada Phoenix var. Phoenix için aboneliklere giriyoruz. Allah. Şimdi Phoenix artık bulmak istiyorum. Phoenix. Allah. Ama şey, ne yapsam? De Bruyne ve no.
Messi. Kenan. Kenan. Karaman. Oy, oy, oy.
You're such a fucking hoe.
I love it. İlk başta VS'lerle başlıyoruz.
I know she like it for me. I'm a flyer like Aladdin on a pussy golden passion. Why she did it? 'Cause she lied it. What we do here is so discreet. If you ask me, I know nothing. She just jumping on my dick. I know she like it 'cause she I know she like it for me. I'm a flyer like Aladdin on a pussy golden passion. Why she did it? 'Cause she lied it. What we do here is so discreet. If you ask me, I know nothing. She just jumping on my dick. I know she like it 'cause she I know she like it for me. I'm a flyer like Aladdin on a pussy golden passion. Why she did it? 'Cause she lied it. What we do here is so discreet. If you ask me, I know nothing. She just jumping on my dick. I know she like it 'cause she
3-3. Abone ol, like. What's not the size? The night.
I know she like it for me. I'm a flyer like Aladdin on a pussy golden passion. Why she did it? 'Cause she lied it. What we do here is so discreet. If you ask me, I know nothing. She just jumping on my dick. I know she like it 'cause she
I know she like it for me. I'm a flyer like Aladdin on a pussy golden.
VS'leri bitireyim mi?
Ask me why she did it, 'cause she like it is so discreet.
Videoyu bitireceğim çünkü geçmiş arkadaşlar.
If you ask me, I know nothing. She just jumping on my dick. I know she like it 'cause
Zidane bakalım. Belanı versin. All size. Yayınlandı. Muhammed Salah. Kesinlikle Muhammed Salah.
I know she like it for me. I'm a flyer like Aladdin on a pussy golden passion. Why she did it? 'Cause she lied it. What we do here is so discreet. If you ask me, I know nothing. She just jumping on my dick. I know she like it 'cause she
Bu ne lan? Annem eşek. Hadi. Allah belanı versin çocuğum. Senin yapacağın iş.
I know she like it for me. I'm a flyer like Aladdin on a pussy golden passion. Why she did it? 'Cause she lied it. What we do here is so discreet. If you ask me, I know nothing. She just jumping on my dick. I know she like it.
I know she like it for me. I'm a flyer like Aladdin on a pussy golden. Ask me why she did it, 'cause she lied. What we do here is so discreet. If you ask me, I know nothing. She just jumping on my dick. I know she like it 'cause she
No, no, size.
I know she like it. I'm a flyer like Aladdin on a pussy golden. Ask me why she did it, 'cause she lied.
What?
What we do here is so discreet. If you ask me, I know nothing. She just jumping on my dick. I know she like it 'cause she
Bu da Ne tutturuyorsun? Benim lafımı unutturdun. Tevkif ettim kadına. Allah Allah. Hiç şey yapıyorlar.
I love it.
I know you like it more. I love it. I fuck you when I'm bored. I love it. I vibe and she's a whore. I know she like it for me. I'm a flyer like Aladdin on a pussy golden ask me why she did it, 'cause she lying. What we do is so discreet. If you ask me, I know nothing. She just jumping on my dick. I know she like it for me. I'm a flyer like Aladdin on a pussy golden. Ask me why she did it, 'cause she lying. What we do so discreet. If you ask me, I know nothing. She just jumping on my dick. I know she like it 'cause she
Arkadaşlar.
I know she like it for me. I'm a fly on a pussy golden
Ben
'cause
bildirme
so discreet. If you ask me,
bana abone olmuyorsunuz ama isterseniz
jumping on my dick. I know she like it 'cause
futbol seversiniz. Yani sadece Sonic izlemek, biraz Sonic izleyin diyorsanız size Erdem abimin kanalını öneririm. Kendisi de futbol videoları paylaşıyor.
I love it. I just fuck her on the side and she bitch for me on life. For a pussy, I would die every second. Me on fire, rolling the island, the six
Pazarlar çıkmış bir bana göre. Arkadaşlar kestik.